Kıymetli kardeşlerim, yurt dışında yaşayan bir kardeşimiz Türkiye'de fitresini, yani Türkiye'ye fitresini göndermek isteyip de Türkiye şartlarına göre verebilir mi? Şimdi fitre, fıtır sadakası vacip olan bir sadakadır. Ramazan-ı Şerif'e ulaşan, nisap miktarı bir paraya sahip olan her Müslüman vermesi gerekir. Bu bir nedir? Bir günlük yiyecek. Yani fakirin bir sabah akşam karnını doyuracağı bir meblağdır. Yani ölçü bu. Şimdi tabii bu fitreyi vermek için makul olan kişinin yaşadığı ülkenin şartlarına göre fitresini vermesidir. Yani örnek olarak söyleyeyim, yurt dışında yaşayan, diyelim ki Almanya'da, işte Avrupa'da, diyelim ki bir fitre 15 euro. Ne olacak? 15 euro üzerinden verecek. İşte ya da 20 dolar diyelim, 20 dolar üzerinden verecek. Ya da 20 frank diyelim, işte 20 frank üzerinden verecek. Yani şöyle yapsa kişi, diyelim ki 15 euro değil de Türkiye'de nedir? 27 lira. Bu da kaç dolar euro eder? İşte 4-5 euro eder. 4-5 euro üzerinden vermiş olsa bu doğru olmaz. Yani kişi kendi bulunduğu, yaşadığı, parasını kaldığı, maaşını aldığı, o havasını suyunu teneffüs etmiş olduğu o ülkede neyse şartlar ona göre bunu vermesi gerekir. Yoksa vermiş olduğu ülkesinin şartlarına göre değil. Tabii burada çok önemli bir husus var. O da nedir? Zekat vermede, fitre vermede ya da böyle bir hayır yapmada dikkat edeceğimiz en önemli husus fakirlerin menfaatidir. Yani onun menfaatine hangisi daha uygun geliyorsa onu yapmamız lazım. Dolayısıyla yaşadığımız ülke için belirlenen meblağı vermeliyiz. Fakirler bayram etsin. Yani fakirler sevinsin, fakirler mutlu olsun, fakirler sevinç içerisinde olsunlar. Yani ne kadar fazla verirsek yani bizim ahiretimiz için o daha güzeldir. Mesela görev yaptığım daha önce Almanya'da ve İsviçre'de yani bu konu adeta her Ramazan sorulur. Yani acaba şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak diye bu sorulur. Yani bu sene de yine Kanada'dan bir kardeşimiz bu ve buna benzer bir soru sordu. Doğru olan nedir? Fakirin menfaatidir. Unutmayalım ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizden, bize verdiklerimizden fakirlere vermemizi istiyor. Allah bize verdi elhamdülillah. Ya hiç vermeseydi? Ya bunu da bulamazdık. Demek ki Allahu Teala fitre verebilecek bir zenginliği verdiyse hiç yani sağa sola bu işi çekmeden neyse onu vermemiz lazım. Hatta fazlasını vermemiz lazım. Bu da nedir? Bu da bizim için büyük bir kazançtır. Büyük bir mutluluktur. Dolayısıyla vermek, yani zekat, sadaka, fitre, bunlar daima insanı yüceltir. Allah katındaki değerini artırır. Ve fitrelerimiz, sadakalarımız, zekatlarımız belalara karşı da birer kalkan olurlar.
Ve sadaka verdiğimiz zaman, yani fitrelerimiz, zekatlarımız Allah'ın izniyle hem bizim malımızın artmasına, hem bizim sevaplarımızın artmasına, hem bizim Allah katındaki değerimizin artmasına vesile olur. Allah şimdiden fitrelerimizi kabul eylesin. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın, zekatlarla kalın, fitrelerle kalın, Allah'ın razı olduğu kullarla kalın.